Ben Regaip. Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skyblock adası nasıl kurulur onu göstereceğim. Like atmayı, abone olmayı, yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi böyle videoya geçelim. İşte Play Store'un arama kısmına öncelikle Minecraft addon yazıyoruz. Ve bunu şunu indiriyoruz. Bakın bu arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra aç diyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Açılsın, geliyorum. Arkadaşlar, şimdi şunun arama kısmına, yani şuraya gördüğünüz gibi Skyblock yazıyoruz. Tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giriyor şu anda. Yükleniyor. Arkadaşlar, videoma like atıp abone olun. Ama şu video yüklensin, o işe yüklensin. Ve arkadaşlar, buradan siz istediğinizi seçin. Ben bunu seçiyorum. Buna bir dakika arkadaşlar, reklam edelim. Buna tıkladıktan bir dakika, bir dakika arkadaşlar, reklam bitsin. Arkadaşlar, şuradaki kura basıyoruz.
Three server Minecraft mods.
Bir dakika arkadaşlar.
Security Craft is great to provide griefing and to keep your personal belongings
Reklamı de like atıp abone olun arkadaşlar. Ondan sonra şuna basıyoruz. My, şuradan da buna basıyoruz arkadaşlar. Open'e basıyoruz. Ve Minecraft'a atıyoruz. Ve arkadaşlar, dünyamız gelmiş oluyor. Video bu kadar olacak. Bekleyin arkadaşlar, inanmayanlar için göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, mutlaka like atıp abone olun mutlaka arkadaşlar. Bakın, beğenilerinizi eksik etmeyin. Şimdi arkadaşlar, buradan da buraya basıyorum oynaya. Ve arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi map geldi. Bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.